Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Fall Guys oynuyoruz. Evet, birazcık geç başladım ama olsun. Lan şerefsiz, tutma beni. Neyse. Ağzımı bozdum. <laughs> Kusura bakmayın. Evet, devam ediyoruz. Of. Biraz bekleteceğim. Evet, atladım. Hadi şuradan da bir atlayalım. Of, çok güzel. Harika. Harika, harika. Lan. Of ya, ağırlık. Ağırlık merkezi. Şöyle atlayalım. Evet. Çok iyi. Harikayız. Biz bu işi yaparız. Of. Herkes birbirine girdi. Ulan takıldım adama ya. Adama çarptım. Deliriyorum şu an. Deliriyorum. Ulan. Lanet olsun ya. Yemin ediyorum lanet olsun. Evet, maalesef geç başladım. Bu yüzden birazcık sıkıntılar yaşadık ama olsun. Bir el daha maçımız var. Bir el daha oynayalım. Evet, bekliyoruz. elli bir kişi, elli dört kişi. Hadi bir altmış kişi olsun da başlayalım artık. Evet, altmış kişi oldu ve başladık. Ve başlıyoruz.
Evet, yine aynı parkur. En sonunda başladık. Kötü bir şey. Hücum. Hücum arkadaşlar. Hücum edin. Of. Herkes birbirini tutuyor. Dayak yiyoruz. Ulan hadi be. Hadi. Haydi haydi haydi. Az kaldı. Of. Çok iyi. Daha yanlışlıkla atladım be. Oraya atlanır mı ya? Şanssızım ben dedim. Ama başardım. Evet. Çok süper. Of be. Oradan da bir atlasaydım. Haydi. Haydi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bu parkuru pek sevmiyorum ya. Ağırlık. Hepsi, hep, hepsi ağırlık üzerine. Of harika. Hayır, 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 hayır. yirmi beş kişi girmiş. Oh, rahatladım be. Atladım. Of. Uçarak girdim arkadaşlar içeriye. Uçarak girdim. Ulan yine bir şey oyuncusuna denk gelmişiz. Evet, kırk bir kişi kırk bir kişiyle yola devam ediyoruz. Süper. Bakalım ne parkuru gelecek.
Evet, en sevdiğim parkurlardan bir tanesi geldi. Ve en önde başladım. Hücum. Lan bug'lı mıyız? İnternet kötü, anlamadım ki, herkes böyle garip gidiyor. Of. Of. Evet, birazcık sıkıntı var şu an internette galiba. Neyse. Of, harika. Evet. Bir kişi giremedi. Şu an internette sıkıntı var. Ping. Pingli bir oyuna girdik, evet. İster istemez pingli bir oyuna girmişiz. Neyse. yirmi dokuz kişiyle devam ediyoruz. Bakalım ne geldi. Evet. Başladık. Burada ne yapıyoruz hiçbir fikrim yok. Herkes birbirine çarpıyor. Anladığım kadarıyla şunlardan kaçıyor. Kaç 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 kaç. Çarpacak. Kaç kaç kaç. Ulan az daha gidiyordum ha. Dikkat dikkat. Of. Çok kötü. Şu aralıklar iyi de. O aralıklara dikkat. Üstünden atladım. Haydi. Ulan dikkat. Gidiyorum, az daha gidiyordum ha. Az daha gidiyordum.
Ah. La la la. Ah. O son anda kurtuldum ha. Lan alan daralıyor gitgide. Gitgide alan, alan daralıyor. Yapıştım, yapışın, yapışın. Duvarlara yapışın. Alan daralıyor gitgide. Çok kötü bir alana denk geldim. Of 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 of. Hayır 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 ya. Lan elendik be. Kaç kişi bakalım çıkmış. Evet. Lan dört kişi kalmış abi. Böyle bir şey var mı ya? Şansa bak. Hepsi burada elenmiş. Evet arkadaşlar. Ee, bir bölümün daha sonuna geldik. Umarım oyunu beğenmişsinizdir. Ee, ben açıkçası çok keyif aldım arkadaşlar oynarken. Siz de aynı şekilde keyif almışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.